sosyal medya. Herkesin durmak etmek. kaosla dolu devasa bir oluşum. Öyle devasa ki sahneler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek. <laughs> bir tüp içeriklerin anında ünlenip unutulduğunu görmek mümkün. Ha. Ay. Akımlar, trendler, tırmanlar bir şey üretilir. Bir olasılıklara göre algoritmanın kartopu etkisinde patlar. Bu içeriği her yerde maruz kalan tüketici ise kültür korkusu ile ateşe bir sürük daha atar. Tebrikler, milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beğeni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ün, araba, algı, villa, depresyon. Peki sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin. Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesin. Ne kadar mümkün. <laughs> tamam her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım. Al yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı. İlk olarak Discord'da bir farklı insan toplayıp aşırı gizli bir azınlık oluşturmaya karar verdim. Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin tamam mı? Tamam. Sözleşmeyi kabul ettiniz. <laughs> Bu grubun olayı basit. Paylaştığımız yorumlara, yayınlara ve postlara anlık olarak etkileşim kazandırmak. Böylece hayatlayacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipüle etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kartopu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akım bulmamız gerek bir dakikayı Discord'da toplayıp uzun süre bu konuyu düşündükten sonra ben, son zamanlarda çıkarttıkların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım sil, sus, sicim, cu. Hepsi karşıdaki tarafı bozmayı yönelik Kırıcı ve agresif akımlar. Yani insanların anonimken yapmayı en çok sevdiği O yüzden akılda kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak. Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık. Ne diyorsun? Kes lan. Ne yapıyorsun? Eha. Evet. Kelime üretmek göründüğünden daha zor. Bize yardım lazım. Elon şimdi bir manipüle videosu yapıyorum tamam mı? Şimdi... Abi Buraklara danışsaydı direkt bulurlardı ya. Biz Burak akıllı kılıç. Bana ne? O oğlum gerçekten ona... ne? Ne diyorsun oğlum? Bana ne? Bana ne? Tamam kelime hazır. Ama bunu bu halde trend yapamayız. Daha vurucu olması için akıma kişilik kazandırmamız gerek. Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak kişi. Beyin fırtınası için diz bir raga toplandıktan sonra bana ne için ses kaydetmeye başladık. Bana ne? Bana ne? Bana ne? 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 Baya işte bu akılda kalır. Bir sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafta karar kıldık. Bye. akım tamamen hazır. Artık ilk darbeyi vurma zamanı geldi. <laughs> Etkili bir darbe için bana iyi bir meme haline getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok sev Sanmak <laughs> için gayet uygun. We do not care. <laughs> Şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kısalacak bir cümle söyler evet. ve bana efektiyle ters bir montaj yapar. Evet. Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim evet. kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu edeceğiz. Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Meşe i̇şte teren, homofobi kilo kısa boy, giyim, temizlik ve efekt. Bunların hepsi kurguydu. Et tüketenler gerçekten ne insanlarsınız. Evet. İşte bu ilgi çeker. Duyar ve agresiflik. Akımın yayılması için kilit iki şey. 6 tane bana videosunun montajını bitirdikten sonra akımı ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları 101 kişi aynı anda paylaşır. Eğer herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur? Hamle tamamlandı <laughs> ve bütün videoları saldık. <laughs> İlk günün sonunda 101 videonun bir çoğu az izlenmelerde tıkalı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bana etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi. Sanırım bug bulduk ama olayları biraz daha abartmamız lazım. <laughs> İlk darbeden sonra hayplanan vilları iyi kullanmamız lazım. Bu yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit ve Twitter gibi platformlarda 101 farklı hesap açtık. Plan ise çok basit. Bir içerik paylaşılır ve 101 kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üste çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeni gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için oyun etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin sayfalarını takip edip bildirimleri açtım. Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubundan videoları paylaşıp anlık beğeniyle en üste çıkardık. Bir dramadan ekmek yemek için ne yapayımın popülerliğini kullanıp bir savaş postu paylaştık. Hayplama gerçekten işe yarıyor. de Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz. Ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandı. Hatta insanlar kendi bana postlarını bile yapmaya başladı. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Ay. Oğlum baniyi ünlü eden Kemal değil miydi daha koyayım? Ne manipül manipülasyonundan bahsediyordu? Ne sıfırdan manipülasyonu abi? Kanka devamını izle. Bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi vurgulayıp yorumladık. Böylece iki zıt kitlede elimizde dolu. Şok mu olacağım? Evet. Çete bakmayız da sadece. Baktım. Instagram'da ise birçok farklı postam. Yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından kullanılmaya başlandım Twitch'te bile. Bane. Sanırım kimse farkında olmadan Bane. baneyi <laughs> sosyal medyaya soktuk. Ama bu yeterli değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek çok platformda banem deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel bana videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalım. Ve yakımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve elini seçtim. Ve ikisi için de bana demeli klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Eldren için klip lazım abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksiksiniz de. Çok gerçekçi yap abi lütfen. Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba? Tamam edit hazır. Ama onları bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı. Bye. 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 Ah. <laughs> Sınırım bu çok etkili olacak Bane! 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 Sanırım akım kontrolden çıktı Kemal Twitter'a bana yazmış Ve yayın başlığı yapmış Yaptığım montajları görenler ise Bütün yayıncılara ve konulara Bane videosu yapmaya başladı Bane! <laughs> zamanda Instagram ve TikTok kısmından herkes birbirine Bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da ise bazı sunuculardan Bane argodan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan Bane kullanıyor. Sınırım planlı bir şekilde insanları kaoslaştıran gereksiz bırakım çıkarttık. Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane'yi bane, insanları bane, daha bane, fazla bane. gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam İnsanların örnek alması için güzel bir rol model olacak. İşte bu olur. Yapmamız gereken beklemek Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık Ve gidişatı gözlemledik Sonuçlar ise gerçekten korkutucu Youtube'da bane videoları yüzbinlerce izlenme aldı Her platformda binlerce farklı bane içeriği üretildi Artık herkes kendi bane videosunu yapıyor Ve insanlar beyni almak için bane yorumları spamlıyor Sosyal medyada bana sözcüğünü görmeden 5 dakika gezinmek şimdilik imkansız bana artık bir akım Ve medya manipülasyonu sanırım başarılı bunny. Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var. Hayır, Herkesin kullandığı hayır. trend haline gelen argo kelime bile kurgun. Ve bütün konsepti yalandan ibaret isim. sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin. Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, İzlediğiniz neredeyse bütün içerikler. Nelerin etkileşim için yalandan kurgulandığını hayal bile edemezsin. Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen sorgulamadıkça bütün içerikleri yalan üzerine kurulu olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki. Bana bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz? Baya. Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için. Oha! Oğlum çok... Şok oldum Semi. Harbiden mi lan? <laughs> Yok hayır ben de keman yazdım. Derken dedim ki oğlum Kemal çıkardı ne alaka falan dedim. Ben de aynı tepki verdim. O gene Jrox'tan şey yapmış. <laughs> Samet abi izler misin kısa? Güzel video güzel video. <laughs> ne? Gerçekten öyleyim sana ben de izledim o da koyayım bana ne abi <laughs> Yani çok zor bir şey değil abi sosyal medyayı manipüle etmek zaten